Bu eşleştirmelerden hangisi yanlış verilmiştir? Aşağıdaki tabloda Türkiye'de yüzey şekillerinin oluşumunda etkili olan etmenler ile yüzey şekilleri eşleştirilmiştir. Ben sizin için görselleştirdim mümkün olduğu kadar. Çukurova Deltası orojenez demiş. Çukurova Deltası akarsuların biriktirmesi ile oluşmuştur. Yanlış. İstanbul ve Çanakkale boğazları birer vadi iken daha sonra suların işgali ile orası boğaz haline gelmiştir. Yani denizlerin yükselmesi veya alçalması, karaların yükselmesi veya alçalması epirojenez, bu ifade doğru. Meke Mağarı, Meke Gölü nerede? Konya'da. Bu göl volkanik patlama sonucunda oluşmuştur. Doğru. Köprülü Kanyon akarsuların kayaçları eritmesi ile meydana gelmiştir. Batı Toroslar'da oldukça fazla. Bu ifade de doğru. Kapıdağ Yarımadası dalgaların getirmiş olduğu malzemelerin kıyıda biriktirmesi ile oluşmuştur. Tombolo. Bu ifade de doğru. Cevabımız da A seçeneği olur. Bu tür kaynakların özellikleri ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Aşağıdaki şemada fay kaynağı gösterilmiştir. Yeraltı sularının arazilerdeki faylanmalara bağlı olarak yeryüzüne çıktıkları alanlara fay kaynağı denir. Türkiye'nin jeolojik ve jeomorfolojik yapısı fay kaynaklarının oluşumu için uygun koşullar göstermektedir. Bu ifade doğru gençler. Çünkü bu fay kaynakları yani sıcak sular deprem bölgelerinde olur. Türkiye bir deprem bölgesi. Fay kaynaklarının bulunduğu tabaka yapısına bağlı olarak genellikle kireç bakımından zengin sulardır. Yanlış. Kireç bakımından zengin olan kaynaklar karstik kaynaklar. Dolayısıyla bu ifade yanlış. Fay kaynaklarının suları derinden geldiğinden genelde sıcak olur. Doğru. Türkiye'de genç tektonik arazinin dağılışı ile fay kaynaklarının dağılışı paralellik gösterir. Doğru. Afyonkarahisar, Denizli, İzmir, Yalova, İzmit, Bolu, Ankara, Amasya, Erzurum bu kaynaklar bakımından zengin yörelerdir. Doğru, çünkü fay hattı üzerindeler. Cevabımız da B seçeneği olur. Bu karstik aşınım şekillerinin Türkiye'de görüldüğü bölgelerin ortak özellikleri arasında hangisi yer almaz? Yukarıda karstik şekillerden bazıları gösterilmiştir. Lapya, dolin, uvala. Eriyebilen kayaçların olduğu yerlerde suların kayaçları eritmesi ile lapya, dolin, uvala, mağara, işte polye gibi şekiller meydana gelir. Karstik oluşumlar Türkiye'de yaygın olarak Toros Dağları'nda yani Akdeniz bölgesinde görülür. Özellikle Batı Toroslar'da bu ifade doğru. Karstik araziler eriyebilen yapıda olduğundan yüzey suları yönünden zengin tarımsal alanlardır diyor. Arazi çok parçalı olduğu için görüldüğü gibi tarım açısından uygun değil. Dolayısıyla B seçeneği yanlış. Karstik şekillerin en yaygın görüldüğü ve geliştiği kayaç, kalker yani kireç taşı. Doğru. Bunun yanında jips, özellikle Sivas, Erzincan civarında karstik eriyebilen bir kayaçtır. Toros Dağları'nın yüksek ve eğimli olması Çözülme ya da karstlaşmayı hızlandırmıştır. Evet, bu arazilerde nüfus yoğunluğu azdır çünkü tarım yapılabilecek arazi yok. Yerleşmeye uygun arazi az. Cevabımız da B seçeneği olur. Yukarıdaki haritada gösterilen alanlardan hangisi sözü edilen özelliğe sahip değildir? Dünyada bazı akarsular denizlere ulaşmadan aşırı buharlaşma, yer altına sızma gibi etkiler nedeniyle kurur ya da bir gölde sonlanır. Bunlara kapalı havza denir. Özellikle büyük kıtaların iç orta kesimlerinde görülür. Aslında biz çölleri arayacağız. Yani çöllerde çöl olmayan yer bizim cevabımız olacak. Bakalım 3 numaralı yerde Büyük Sahra Çölü var. 2'de Arabistan çölleri. 1 numarada Kızılkum, Karakum çölleri var. Orta Asya çölleri ve 5 numarada Victoria Gibson çölleri var. Çöller hikayesini daha önceki sorularda anlatmıştım gençler. Mutlaka o videolara bakın derim. Bu durumda 4 numaralı yer Amazon Havzası görüldüğü gibi, yani orada kapalı havza olma ihtimali düşük çünkü yağışlar oldukça fazla. Cevabımız da D seçeneği olur. Yukarıda şematik çizimde akarsular ile ilgili hangi coğrafik unsurlar gösterilmiştir? Sizin için bir görsel hazırladım. Evet, bakın şurada bir akarsu havzası var. Kolları ile birlikte akarsuyun yayılış alanı gösterilmiş. Bir akarsu havzası daha var. Bu durumda A akarsu havzası olacak. İşte iki akarsu havzasını birbirinden ayıran en yüksek yerlere biz su bölümü çizgisi deriz. Cevabımız da Ceyhan olur. Sakın su bölümü çizgisi dendiğinde aklınıza su gelmesin. Yani deniz, akarsu, göl bunlar değil. İki akarsu havzasını birbirinden ayıran en yüksek yerler demek. Bu önemli. Giden gölün fazla sularını tasfiye eden akarsu, geleyen ise gölü besleyen bir akarsu, öyle düşünün. Akarsu yatağı akarsuyun yolu, yani şu şekilde. Akarsuyun debisi yıl içerisinde taşıdığı su miktarı demektir. Menderesler eğimin azaldığı yerlerde nehirlerin şu şekilde S harfi oluşturması ile meydana gelen şekil ülkemizin batısında çok. Büyük Menderes, küçük Menderes gibi düşünün. Haliç, gelgit etkisiyle akarsuyun ağız kısmını deniz suları işgal edecek. Özellikle okyanus kıyılarında görürüz. Akarsu rejimi akarsuyun yıl içerisindeki seviye değişimidir. Akarsu talvek çizgisi ise nehirlerin en derin noktalarını birleştiren çizgi demektir. Cevabımız da C seçeneği oldu. Buna göre akarsuyun kaynağı ile ağız kısmı arasında farklı vade tipleri oluşturmasında etkili olan temel etmen aşağıdakilerden hangisidir?
Akarsu 1 numaralı kesimde çentik vadi, 2 numaralı kesimde yatık yamaçlı vadi oluştururken 3 numaralı kesimde alüvyal tabanlı vadi oluşturmuştur. Akarsular eğimin fazla olduğu yerlerde çentik vadi oluştururlar. Eğimin azaldığı yerlerde ise menderesli yani alüvyal tabanlı vadiler oluştururlar. Demek ki bu durum tamamen akarsuyun yatak eğiminin değişmesi ile ilgili. Yani cevabımız D seçeneği olur. Akarsuların rejimlerin düzensiz olması rejim akarsuyun yıl içerisindeki seviye değişimidir. Ve bu durum vadi tiplerinin oluşmasında etkili bir faktör değil. Denge profiline ulaşan bir akarsuda çentik vadi olmaz. Yatağındaki eriyebilen kayaçların etkisi demiş. Eriyebilen kayaçların olduğu yerlerde karstik kanyon vadiler olur. Üzerinde barajlar kurulması akarsuyun vadi tipini etkileyen bir faktör değil. Cevabımız zaten D seçeneği olmuştu. Buna göre fiyortlu kıyı tipi aşağıdaki ülkelerden hangisinde oluşmamıştır? Buzul vadileri epirojenik hareketler ile sular altında kalırsa fiyort kıyılar oluşur. Aşağıdaki haritada Norveç'te fiyortlu kıyılar gösterilmiştir. Haritamızdan bakalım. Fiyort, kıyılar buzullar tarafından aşındırılacak ve deniz suları aşınan o akarsuyun ağız kısmını işgal edecek. Bu durum ancak kutba yakın yerlerde olur. Kanada'da fiyortları görebiliriz. İsveç'te görebiliriz, bakın şurası. Rusya'da yine görebiliriz. Finlandiya'da görebiliriz. Fakat Türkiye'nin olduğu yer kutba uzak olduğu için buzullar ancak yüksek yerlerde şekil yapar. Cevabımız da A seçeneği olur. Bu dağ sıralarının yükseltisi 0-500 metreler arasına inerse Türkiye'nin iklim bitki örtüsü verileri ile ilgili olarak ortaya çıkabilecek değişiklikler arasında aşağıdakilerden hangisi sayılmaz? Aşağıdaki Türkiye haritasında Karadeniz kıyıları boyunca uzanan Kuzey Anadolu dağları ve Akdeniz kıyıları boyunca uzanan Toros dağlarının yükseltileri gösterilmiştir. İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da kapalı havzalar ortadan kalkmaz. Çünkü iç bölgelerde kuraklık vardır. Buharlaşma etkisiyle nehirler denizlere ulaşamayıp iç bölgelerde kapalı havzalar oluşturabilir. Yani sularını göllere ulaştırabilir. Kıyı ile iç kesimler arasındaki iklim ve bitki örtüsü farklılığı belirgin ölçüde ortadan kalkar. Çünkü bu sıra dağlar nemli havaların iç bölgelere girişini engellemişti. Bu ifade doğru. Kıyı ile iç kesimler arasında yıllık sıcaklık farkı azalır. Evet. Çünkü dağlar denizin nemli etkisinin iç kesimlere ulaşmasını engelliyordu. Doğu Anadolu'da daha yağışlı ve nemli iklim koşulları etkili olur. Çünkü deniz etkisinden yararlanır. Bunu kastediyor. Doğru yani. Maki bitki toplulukları İç Anadolu ve göller yöresinde de görülebilir. Çünkü Toroslar makilerin Akdeniz'den iç kesimlere yayılmasını önlüyor. Torosların yükseltisi azaldığında maki bitki örtüsü iç kesimlere rahatlıkla ulaşabilir. Cevabımız da A seçeneği olur.
Bu bilgilere göre platoların doğru eşleştirmeleri aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Yukarıdaki haritada 3 farklı bölgedeki plato alanları gösterilmiştir. Bu platolar ile ilgili olarak araştırma yapan 3 grup öğrenci aşağıdaki bilgileri vermiştir. Birinci grup lav ve piroklastik malzemeler ile kaplıdır. Ortalama yükselti 2000 metrenin üzerindedir. Çernozem topraklar üzerinde meralar gelişmiştir. 1 numara volkanik plato yani Erzurum Kars platosu 1C olacak. Karstik özelliktedir. Dolin oluşumları geniş yer kaplar. Yerüstü sularının azlığından dolayı tarımsal faaliyet sınırlıdır. Türkiye'nin en derin mağarası burada yer alır. Karstik arazi yani karstik plato B seçeneği. Demek ki bu durumda 2 numara B olacak. Taşeli platosundan bahsediyoruz. Üçüncü grup ortalama yükseklik 150 metredir. Aşınım düzlüğüdür. Plato Akdeniz iklimi ile Karadeniz iklimi arasında geçiş alanında yer alır. Çatalca Kocaeli platosundan bahsediyoruz. Bu durumda A3 olacak. Cevabımız da C seçeneği olur. Karadeniz ve Akdeniz kıyılarında boyuna kıyı tipi, Ege kıyılarında ise enine kıyı tipinin görülmesi, bu kıyıların şekillenmesinde aşağıdakilerden hangisinin etkisinin belirgin olduğunu kanıtlar? Aşağıdaki haritada Türkiye kıyılarında yaygın olarak görülen kıyı tipleri gösterilmiştir. Evet, şöyle bakalım. Dağlar kıyıya yakın ve kıyıya paralel uzandı ise biz ona boyuna kıyı tipi deriz. Dağlar kıyıya dik uzandı ise bakın görüldüğü gibi kıyı oldukça girintili çıkıntılıdır ve biz ona enine kıyı tipi deriz. Demek ki dağların kıyıya uzanışı bunda etkili. Bu durumda cevabımız B seçeneği olur. Bu kıyı tipinin görüldüğü yerlerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Akdeniz kıyılarında oluşan aşağıdaki Dalmaçya kıyı tipinin örnekleri Kaş çevresindeki kıyılarda görülmektedir. Gelgitgenliği yüksektir, dağlar kıyıya paralel uzanır, buzul vadileri sular altında kalmıştır. Volkanik faaliyetler ile adalar oluşmuştur, dalga biriktirmesi etkili olmuştur. Gelgitgenliğinin etkili olduğu kıyı tipi Haliçli kıyı tipidir. Dağlar kıyıya paralel uzanmış görüldüğü gibi boyuna kıyı tipinde de dağlar kıyıya paralel uzanmıştır. Aynı zamanda kıyıda çok fazla ada yarımada var. İşte o Dalmaçya kıyı tipinin özelliği. Buzul vadilerinin sular altında kalması ile fiyortlar meydana gelir. Volkanik faaliyetler ile adaların oluşması kıyı tipini etkilemez. Dalga biriktirmesi etkili olmuştur diyor. Kıyı tiplerinin oluşmasında dalga aşındırması etkilidir. Cevabımız da B seçeneği olur. Görseldeki verilere göre özelliklerinden hangileri hakkında yorum yapılamaz? Aşağıdaki blok diyagramda bir menderes gösterilmiştir. Akış hızı, enerji potansiyeli, akımın arttığı dönemler, yatak eğimi. Akış hızının azaldığını çok rahat söyleyebiliriz. Çünkü eğim azalmış ve nehrimiz S harfi çizmiş. Enerji potansiyeli yine eğim azaldığı için düşmüştür. Yatak eğimi azalmıştır. Fakat akımın artıp azaldığını bu görselden anlayamayız.
Nehrin bir yıllık akım grafiğini görmemiz gerekiyor. Onun için 3 numaralı öncüle ulaşamayız. Cevabımız da yalnız 3 A seçeneği olur. Yukarıda oluşumu gösterilen coğrafi olay aşağıdakilerden hangisidir? Heyelan, erozyon, fiziksel ufalanma, falez oluşumu, tsunami. Evet, bu heyelan gençler eğimin fazla olduğu yağışlı bölgelerde toprak yamaç boyunca bakın alt tabakadan itibaren ne yapar? Aşağı doğru hareket eder. İşte biz bu olaya heyelan deriz. Erozyon ise toprağın verimli üst kısmının yavaş yavaş süpürmesi olayıdır. Bu rüzgarlar ve sel suları tarafından yapılır. Bitki örtüsünün zayıf olduğu yerlerde etkili. Fiziksel ufalanma yine karasal bölgelerde kayaçların parçalanması. Falez oluşumu dağların kıyıya paralel uzandığı yerlerde bir anda derinleşen kıyı demek. Sahili olmayan kıyı şeklinde düşünebilirsin. Tsunami ise özellikle büyük su kütlelerin olduğu okyanuslarda deprem ve volkanik patlamalar sonrasında oluşan dev dalgalar. İşte Türkiye'de heyelanlar en fazla Karadeniz'de. Çünkü hem eğim fazla hem de yağış fazla. Cevabı A seçeneği demiştik. Yukarıda verilen yörelere ait yaygın kayaç türleri göz önüne alındığında aşağıdakilerden hangisi bu yörelerin herhangi birinde yer almaz? Pamukkale, Denizli, Ürgüp, Nevşehir, Kozlu, Zonguldak, Bafra Deltası, Samsun. Organik tortul, kimyasal tortul, dış püskürük, metamorfik, fiziksel tortul. Evet, biz kayaçları püskürük, magmatik, volkanik diğer bir ismiyle tortul, diğer bir ismiyle sedimenter, başkalaşım diğer adıyla metamorfik olmak üzere 3 gruba ayırıyoruz. Püskürük kayaçları iç püskürük ve dış püskürük diye ayırıyoruz. Tortul kayaçları kimyasal, kırıntılı, organik olmak üzere 3 gruba ayırıyoruz diyoruz. Peki Pamukkale'de ne var? Travertenler var görüldüğü gibi. Ürgüp, Nevşehir volkanik arazi yani tüf var orada. Aynı zamanda peri bacasının şapkasında bazalt kayacı var. Zonguldak Kozlu'da kömür var, taş kömürü. Onun için organik tortul görüldüğü gibi. Samsun Bafra Deltası'nda ise kum taşı, kil taşı yani akarsuların getirmiş olduğu malzemelerin zamanla taşlaşması ile oluşan kayaçlar var. Fakat metamorfik kayaçlar yok. Onun için cevabımız D seçeneği olur. Buna göre öğretmenin sıraladığı kavramlar hangi konuya aittir? Coğrafya öğretmeni 10. sınıf dersinde bu bölümde öğrenilecek kavramlar şunlardır. Episantr, kaf, Richter ölçeği, yanal atılımlı fay, sismograf, Akdeniz, Himalaya kuşağı şeklini sıralamıştır. Kıyı tipleri, depremler, karstik şekiller, ekstrem doğa olayları, volkanizma. Tabii ki bu kavramlar depremle ilgili.
Episantr ve hiposantr. Hiposantr, yer altında depremin merkezi ve onun yeryüzüne ilk ulaştığı yer, yani yüzeyde depremin merkezi olan episantrı görüyoruz. Kuzey Anadolu fay hattı Saros Körfezi'nden giriş yapar ve Marmara Denizi'nin altından Yalova, Kocaeli, Sakarya, Düzce, Bolu, Çankırı, Çorum, Amasya, Erzincan üzerinden Van Gölü'nün kuzeyine kadar uzanan Türkiye'nin deprem riski en yüksek fay hatlarından. Richter ölçeği deprem şiddetini ölçer. Yanal atılımlı fay dediğimiz birbirinin tersi yönde faylar hareket edecek. Sismograf deprem şiddetini ölçen alet ve Akdeniz Himalaya kuşağı dünyada deprem riskinin en yüksek olduğu kuşaklardan, ateş çemberinden sonra dünyada deprem riskinin en fazla olduğu yerler. Cevabımız zaten B seçeneği olmuştu. Bu karşılaştırma tablosundaki hangi numaralı alanda yanlış bilgi verilmiştir? Aşağıdaki tabloda granit ve kil taşı kayaçları karşılaştırılmıştır. Bakalım hemen şöyle. Granit iç püskürük bir kayaç, kil taşı ise kırıntılı tortulu bir kayaç. Granit kristalli yapıdadır, aşınmaya karşı dayanıklıdır, volkanik kökenlidir. Fakat fosiller sadece tortulu kayaçlarda olur. Bu ifade yanlış. Suyu sızdırma kapasitesi düşüktür diyoruz. Bu durumda kil taşı tabakalı yapıda, evet, katmanlı bir yapısı var. Aşınmaya karşı dayanıksızdır. Dış kuvvetlerle oluşur. Fosil barındırır olacak. Suyu sızdırma kapasitesi de yüksektir. Cevabımız bu durumda D seçeneği olur. Türkiye'de buzul biriktirme şekilleri moren ile ilgili bilgilerden hangileri doğrudur? Günümüzden daha soğuk dönemlerde oluşmuştur. Sadece yüksek ovalık alanlarda görülür. Enlem etkisiyle Türkiye'de yaygın görülür. İşte Türkiye'de buzulların şekil yaptığı alanlar günümüzden daha soğuk dönemlerde oluşmuştur. Doğru. Pleistosen dediğimiz buz devrinde oluşmuş. Sadece yüksek ovalık alanlarda görülür diyor. Yüksek dağların yamaçlarında bu morenler görülür. Bu ifade yanlış. Enlem etkisiyle Türkiye'de yaygın görülür demiş. Bilakis biz kutba uzak olduğumuz için bizde en az etkili olan dış kuvvettir. Dolayısıyla bu ifade de yanlış. Doğru olan yalnız bir. Cevabımız da A seçeneği olur. Ancak haritada verilen dağlardan hangisi bu uzanış yönüne uymaz? Aşağıdaki haritada orojenez etkisiyle oluşan kıvrımlı ve kırıklı dağlar gösterilmiştir. Bu dağlar levha hareketlerine bağlı olarak genelde doğu-batı yönlü uzanırlar. Çünkü Türkiye kuzeyden Avrasya, güneyden Afrika levhaları tarafından sıkıştırılır. Küre Dağları bakın doğu-batı uzantılı. Samanlı Dağları Armutlu Yarımadası'nda yine doğu-batı uzantılı. Aydın Dağları yine doğu-batı uzantılı. Kaçkar Dağları 3 numaralı dağımız yine doğu-batı uzantılı. Fakat Amanos Nur Dağları kuzey-güney uzantılı. Bu durumda cevabımız E seçeneği olur.
Bu görsellerin ait oldukları bölgeler için özelliklerinden hangileri yanlıştır? Aşağıdaki görseller iki farklı yer şekline aittir. Bunlardan birinci görsel Mantarkaya, ikinci görsel Kırgıbayırı'dır. Fiziksel ufalanma etkilidir, yıllık yağış miktarı azdır, bitki örtüsü cılız ya da yoktur, karstik kayaçlar yaygındır. Evet, birinci görselde Mantar Kaya'yı, ikinci görselde ise Kırgıbayırı'nı görüyoruz. Mantar kayalar ve kırgı bayırları bitki örtüsünün zayıf olduğu karasal bölgelerde oluşan şekillerdir. Bu bölgelerde fiziksel ufalanma fazla olur. Yıllık yağış miktarı azdır, bitki örtüsü zayıftır. Fakat karstik kayaçlar yaygındır diyemeyiz. Karstik kayaçların yaygın olduğu yerlerde erime sonucunda oluşan şekiller meydana gelir. Kanyonlar gibi. Onun için yalnız 4 cevabımız da B seçeneği olur. Bu bölgeler için özelliklerinden hangileri ortak sayılmaz? Aşağıdaki haritada kırmızı renkle Pasifik ateş çemberi gösterilmiştir. Etkin volkanik alanlar, tsunami, sıcak su kaynakları, karstik arazi, genç arazi. Evet, dünyada ateş çemberi olarak bilinen Pasifik kıyılarında volkanik alanlar oldukça fazladır. Volkanlar ya da depremler sonrasında tsunami riski yüksek. Sıcak su kaynakları bakımından oldukça zengin buralar ve genç arazidir fay hatlarının olduğu yerler. Fakat karstik arazi vardır diyemeyiz. Karstik araziler eriyebilen kayaçların olduğu yerlerde yaygındır. Bu durumda cevabımız B seçeneği olur. Bu yer şekillerinin dağılışı ve oluşumları dikkate alındığında hangi kuvvet ve olayın etkisinden söz edilemez? Aşağıdaki haritada Türkiye'nin çeşitli yörelerinde oluşmuş yer şekilleri gösterilmiştir. Akarsuların etkisiyle oluşanlara bakalım. Vadiler akarsular ile oluşmuştur. Volkan dediği için krater, yani volkan bacasında oluşan göl volkanik bir oluşum. Dolayısıyla volkanlarla oluşan şekil var. Kırgıbayırı, Mantarkaya gibi şekiller bitki örtüsünün zayıf olduğu yerlerde sel suları ile birlikte rüzgarların da etkisiyle oluşan şekillerdir. Tombolo, kıyıda bir ada var. Ada ile kara arasını dalgaların getirmiş olduğu malzemeler dolduruyor. Ada oluyor yarımada. Kapıdağ Yarımadası bir tombolo. Aynı zamanda Sinop İnceburun tombolo dalgaların biriktirmesi ile oluşmuştur. Fakat dağ oluşumu olan orojenez ile ilgili bilgi yok. Cevabımız da E seçeneği olur. Bu yer şekilleri oluşumlarına göre gruplandırıldığında aşağıdakilerden hangisi doğru olur? Aşağıdaki tabloda iki farklı yer şekilleri grubu verilmiştir. Dev kazanı, Kırgıbayır, Peneplen, Vadi, Dolin, Polye, Uvala, Obruk. Dev kazanı, Kırgıbayırı, Peneplen, Vadi, akarsuların aşındırması ile oluşan şekillerdir. Dolin, Polye, Uvala, Obruk gibi şekiller ise karstik aşınım şekilleridir. Onun için cevabımız C seçeneği olur.
60. ve 70. kuzey enlemlerinde soğuk ve kurak bir bölgede aşağıda verilen yer şekillerinden hangisine rastlanır? Obruk, mantarkaya, tafoni, hörgüç kaya, barkan. Obruk eriyebilen kayaçların olduğu yerlerde karstik arazilerde olur. Mantar kaya özellikle çöllerde bitki örtüsünden yoksun olan yerlerde olur. Tafoni yine rüzgarların aşındırmasıyla oluştuğu için çöllerde daha çok. Barkan çölde hilal şeklindeki kumullar görüldüğü gibi yine kurak bölgelerde olur. Fakat hörgüç kaya buzulların biriktirmesiyle oluşur. Dolayısıyla cevabımız da D seçeneği olur. Yukarıda verilen kıyı tiplerinden hangisi Türkiye'de görülür? Fiyort, Skayer, Haliç, Dalmaçya, Mercan. Bakalım. Fiyortlar buzulların akarsu ağzını işgal etmesi, aşındırması ve denizin o aşınan kısımları doldurması ile meydana gelir. Ancak kutba yakın yerlerde olur, Türkiye'de olmaz. Skayer yine kutba yakın yerlerde arazinin buzullar tarafından aşındırıldıktan sonra deniz suları tarafından işgali ile oluşur. Yine kutuplara yakın yerlerde olduğu için Türkiye'de görülmez. Haliç, okyanus kıyılarında gelgit etkisiyle akarsu ağzı deniz suları tarafından işgal edilecek. Türkiye okyanus kıyısında olmadığı için Haliç de yine görülmez. Mercan kıyılar ekvatora yakın bölgelerde sıcak denizlerde görülür. Dolayısıyla biz ekvator kuşağında olmadığımız için bu kıyı tipi de yok bizde. Dalmaçya kıyı tipinde dağlar kıyıya paralel uzanacak. Deniz suları kıyıyı işgal edecek. Kıyıda çok fazla ada yarımada olacak. Muğla Antalya arasındaki kaşta biz bu kıyı tipini görürüz. Cevabımız da D seçeneği olur.